Alışveriş alışkanlıklarımız değişti ve değişmeye de devam ediyor. Sadece birkaç dokunuşla çok büyük bir marketin raflarındaki tüm ürünleri telefonlarımızdan veya bilgisayarlarımızdan sipariş edebiliyoruz. Online market alışverişlerine olan ilgi her geçen gün artıyor. Yapılan araştırmalara göre online market uygulamalarının Türkiye'deki pazar büyüklüğü iki bin yirmi beş yılında yaklaşık yüz on milyar T L'ye ulaşacak. Tabii ki kullanıcıların online market alışverişlerinde temel bazı beklentileri var. Verilen siparişlerin zamanında, eksiksiz ve doğru olarak teslim edilmesi. Burada tabii ki teknoloji devreye giriyor. İşin mutfağında kullanılan robotik teknolojiler sayesinde market ürünleri çok daha hızlı teslimat için hazırlanıyor. Ziyaret ettiğimiz merkezde sipariş edilen ürünlerin hangi rafta olduğu çalışanlara gösteriliyor. Kargo adındaki robotlar ürünleri alıp teslimat noktasına götürüyor. İçeride kargo robotları deyim yerinde ise vızır vızır çalışıyor. Biz de bu bölümde Ankara Bilkent Migros beş M mağazasını ziyaret ettik ve yeni nesil teknolojileri işin mutfağında keşfettik. Şimdi robotik sipariş karşılama merkezi yani Dark Store'a geldik. Online olarak verdiğiniz siparişler kapınıza kadar teknolojik yollarla nasıl geliyor? İşin arka planında neler var? Bunları keşfedeceğiz. Hemen turumuz başlasın. Siparişinizi verdiniz. Sonrasında bu sipariş hemen merkeze iletiliyor. İletildikten sonra burada teknolojik operasyon başlıyor aslında. Hemen devreye robotlar giriyor. Şu anda pit stop denilen bir alandayım. Robotlar şarjdan hemen kendisini çıkarıyor ve buraya gelmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi arkamda robotlar hazır bir şekilde bekliyor. Biraz önce söylediğim bu robotların ismi Kargo. Kargo robotları aslında teknolojik robotlar. Üzerinde LiDAR sensörleri var, sepet algılama sensörleri var ve dolayısıyla her şeyi biliyorlar. Ve nereye gideceklerini de biliyorlar. Yani sizin verdiğiniz sipariş hangi rafta olduğunu da biliyorlar. Ve o raflarda da çalışanlar bekliyorlar bu robotları hazır bir şekilde. Sonrasında ürünleri koyuyorlar. Şimdi hemen bu şimdi robotlar yola çıksınlar. Sonrasında rafların arasında biz de gidelim. Bakalım nasıl siparişler toplanıyor, hep birlikte görelim. Şimdi siparişlerimizi toplamaya başladık robotla birlikte, kargo ile birlikte. Şimdi görüyorsunuz şu rafta bir ışık yanıyor. İşte bu rafta ışığın yanması aslında bize şunu gösteriyor. Toplanacak ürün bu rafta. Şimdi hemen buradaki alışveriş danışmanı arkadaşımız gelecek. Raftan bu ürünü alacak ve sepete koyacak. Önce barkodu okuttu sepetin. Sonrasında ürünün barkodunu okuttu ve sepete koydu. İşte bu kadar basit. Yani artık otonom ve robotik teknolojiler sayesinde görüyorsunuz sipariş toplamak ve bu siparişi kullanıcılara iletmek ne kadar kolaylaştı. Şimdi hareket edecek ve Pit stop alanına gidecek. Yani biraz önce de görmüştük. Siparişin aslında teslim edileceği alana gidecek. Şimdi hemen arkamda da canlı takip ekranları yer alıyor. İşte bu ekranlar üzerinden operasyonu canlı olarak, anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Tabii burası da büyük bir aslında dark store. Çünkü bin beş yüz metrekare civarında buranın bir büyüklüğü var. Dolayısıyla tek ekran üzerinden bu operasyonu takip etmeniz gerekiyor ve bu yüzden de böyle ekranlar hazırlanmış. Anlık olarak hangi robot nerede, hangi çalışan nerede, her şeyi buradan takip edebiliyorsunuz. Tabii ki bu robotlar, otonom robotlar kendi ihtiyaçlarına göre harekete geçiyorlar. Mesela şarjı bitiyor değil mi? İşte o zaman hemen şarj alanına geliyor. Veya dinlenmesi gerekiyor. Tabii dinlenmekten kastımız şu, üzerinde bir görev yok. Görev atanmamış. İşte bu noktada hemen dinlenme alanına geliyor. Yani kendi ihtiyaçlarını da burada görüyorlar. Ve hatta şu anda bir robotta galiba şarj olmuş durumda ve şu anda siparişleri toplamak için yola çıkıyor. Yerinde yeni nesil teknolojileri keşfettikten sonra Migros One Genel Müdürü Orçun Onat ile bir araya geldik ve işin arka planını kendisinden dinledik. Orçun Bey merhaba.
Merhaba.
Orçun Bey, ben şimdi şöyle başlamak istiyorum. Şimdi birazdan zaten teknolojilerden bahsedeceğiz, yapay zekadan bahsedeceğiz. Ama sizin de aslında önemli bir stratejiniz var. O da tüm hizmetlerinizi tek bir çatı altında topladınız. Migros One altında topladınız. Acaba neden böyle bir şey yaptınız? Nasıl yola çıktınız? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle. Migros One, Migros'un tüm dijital hizmetlerini bir çatı altında topladığımız bir ekosistem. Ayrıca müşterilere ulaştırdığımız bir paket taksi gibi bir teslimat şirketimiz de bünyesinde barındırıyor. Müşterilerimizi her alanda, ihtiyaçları olduğu her anda yanında olmak istiyoruz. Eğer müşterilerimiz bize on beş dakikada gelemiyorlarsa biz onlara on beş dakikada gitmek istiyoruz. Böyle bir çoklu kanal stratejimiz var.
Ben şimdi şöyle devam etmek istiyorum. Tabii süper uygulamalar diye bir kavram var artık hayatımızda. Yani bir uygulamaya giriyoruz biz e, ve birçok işimizi görebildiğimiz uygulamalardan bahsediyoruz. Tabii bu e-ticarette önemli bir değişimi de bize gösteriyor. Acaba hem Türkiye'de hem de dünyada e-ticarette nasıl bir değişim görüyorsunuz?
Dünyada e-ticaretin payı diye bakacak olursak yüzde yirmilerde, yaklaşık yedi trilyon dolarlık bir pazar. Ama gıda ve market alışveriş dediğimiz zaman bu oran daha düşüyor. Türkiye'de ise market alışverişlerinin e, e, online oranı yüzde beş altılar seviyesinde var ama Migros'ta bu yüzde yirmiler seviyesinde.
Henüz az gidecek yol var anladığım kadarıyla.
Bu Avrupa ortalamalarının bile üstünde.
Üzerine.
Bir de e, tabii dünyada şöyle trendler var e-ticarette. Hızlı teslimat bizim hemenimizin olduğu kategori. Yapay zeka ve kişiselleştirme de her geçen gün önem kazanan trendler olarak öne çıkıyor.
Orçun Bey, tabii biraz da teknolojiye geçelim. Şu anda biz de Dark Store, yani robotik sipariş karşılama merkezindeyiz ve gerçekten burası teknolojik bir yer. Sağımda solumda her yerimde robotlar, yapay zeka. Birazdan yine ona da değiniriz sizle. Acaba bu merkezde nasıl bir operasyon yürütüyorsunuz? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii ki burası esasında dediğiniz gibi bizim Bilkent Robotik Toplama Merkezimiz. bin beş yüz metrekarelik bir alandayız şu anda ve on üç binden fazla çeşidimiz var burada. Müşterilerimiz sipariş verdikleri zaman burada gördüğünüz on iki tane robot siparişi toplamak için yola çıkıyorlar. Ve robotlar tamamen otonom, nereye gideceklerini biliyorlar, nerede duracaklarını biliyorlar. Diğer taraftan yine bu alanda dağılmış bekleyen bizim toplayıcı dediğimiz arkadaşlarımız var. Siz evden sipariş verdiğiniz zaman birileri bu siparişi sizin için topluyor. İşte biz burada tam da burada robotlarla insanları işbirliği içinde çalıştırıyoruz. Robotlar ürünün oraya gidiyorlar. Toplayıcı arkadaşlarımız da kendi bölgelerinde, bütün bu alanda dolaşmıyorlar. Sadece kendi bölgelerinde gelen robotlara ilgili ürünü ilgili kasaya koyuyorlar. Çok hızlı bir şekilde toplama yapmış oluyorlar ve hatasız. Bu da yaklaşık yüzde otuz yüzde kırklar bandında bize verimlilik kazandırmış durumda şu anda.
Peki tabii Orçun Bey, iyi bir teknolojik altyapı gerekiyor. Acaba hangi teknolojiler kullanılıyor bu merkezde?
Şimdi burada değişik teknolojiler var robotların üzerinde. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu robotları yine tamamen Türk mühendisleri, bizim kendi ekiplerimiz ve birlikte çalıştığımız bir Migra Teknoloji diye bir partnerimiz var, iş ortağımız var. Onlarla birlikte geliştirdik. Bu robotların üzerinde bilgisayarlar var. Ayrıca sensörler var. Sensörler ve bilgisayarlar birbiriyle haberleşip tamamen kargonun, yani bu robotun aksiyon planını ve yol haritasını çıkarıyorlar. Robot en kısa yoldan en e, optimum bir şekilde ürüne ulaşmaya çalışıyor. Lidar sensörleri var. Otonom araçlarda olduğu gibi aynen. Haritalama yapıyor ve canlı olarak bir reyonda bir mesela trafik sıkışıklığı varsa, robotlar orada yoğunlaşmışsa o an için hemen anlı, anlık bir şekilde kendi rutunu değiştirebiliyor. E, pilleri e, var tabii ki. E, altı saat e, şarj olarak on altı saat kesintisiz hizmet verebiliyor. Bir de toplayıcıların işini kolaylaştırmak için raflarda Pick to Light ya da ışıklandırma teknolojisi var diyebiliriz ki hangi ürünü sepete koyacağını daha rahatlıkla gösterebilelim diye. Bu arada şu konuda altını çizmek istiyorum. Biz e, yıllardır e-ticaret sektörüne hizmet verdiğimiz için bir sürü ürün geliştirdik. Burada kargo, Taro, diğer robotik sistemlerimiz de dahil olmak üzere. Dolayısıyla yakın zamanda bu geliştirdiğimiz e-ticaret çözümlerini diğer firmaların da hizmetlerine sunmak istiyoruz. İlgilenen firmalara, yerel zincirler olabilir, yurt dışında firmalar olabilir. Onların e-ticarete girmelerinde yardımcı olmak için çözümlerimizi onlarla paylaşacağız.
Tabii Orçun Bey, çağımızda hız çağı. Dolayısıyla müşteriler de verdikleri siparişi en hızlı şekilde kapıda görmek istiyorlar. Acaba müşterilere olan faydası ne? Gerçekten siparişler daha hızlı gidiyor mu bu sayede?
Siparişleri daha hızlı toplayabildiğimiz için müşterilere daha hızlı e, sevkiyat yapabiliyoruz. Diğer taraftan işte kapasiteyi arttırabiliyoruz, daha çok sipariş karşılayabiliyoruz. Bir de biz şöyle düşünün, bütün Türkiye olarak söylüyorum, belki günde iki milyon adet ürünü müşterilerimize ulaştırıyoruz. Dolayısıyla bu sistemlerle Hatalı gönderimin önüne geçiyoruz. Yok satmayı neredeyse sıfıra indiriyoruz. Bu açıdan da bizim için müşteri memnuniyetini arttıran bir sistem olmuş oldu.
Orçun Bey, şimdi robotik teknolojilerden konuştuk, sensörlerden konuştuk, bağlantılı teknolojilerden konuştuk. Bir de tabii ki bence yapay zekadan konuşalım. Acaba yapay zeka konusunda yatırımlarınız var mı? Bunu perakende alanına nasıl entegre ediyorsunuz?
Şimdi yapay zeka konusu çok önemli hale geldi. Gartner'ın araştırmaları gösteriyor ki yapay zeka ve datayı doğru kullanan firmalar satışlarını yüzde yirmi arttırabiliyorlar. Verimliliklerini, yani operasyonel maliyetlerini de yüzde otuz düşürebiliyorlar. Biz de bu kapsamda yapay zeka projelerimizi ikiye böldük. Bir tanesi biraz önce örneğini anlattığımız robotik sistemimiz, operasyonel yapay zeka kullanımına örnekti. Müşteri deneyimini arttırmak yönünde de geçtiğimiz senenin sonlarında canlıya aldığımız Migros Akıllı Yaşam Asistanımız var. Migros Akıllı Yaşam Asistanı sizin alışveriş alışkanlıklarınıza göre sizi tanıyor, size özel kişiselleştirilmiş ürünler sunuyor. Örneğin siz daha evvelden bizim müşteri, alışveriş yapan müşterimizseniz sizin bir sonraki alışverişinizde ne yapacağınızı tahminleyip size özel hazır sepet oluşturuyor. Siz gelip tek tuşla o hazır sepeti sepetinize atıp hızlı bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Ya da sepet altı önerilere yine sizin sepetinizdeki ürünlere özel hep kişiselleştirilmiş e, yapay zeka kullanımı buralarda mümkün. Yine Maya'nın altında beslenme alışkanlıklarına özgü, e, anne çocuk, kişisel bakım, ev bakım gibi kategorilerde içerik ve videolarımız da var. E, müşterilerimize buradan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir, hatta şunu da ekleyeyim. Bir ne pişirsem diye bir alanımız var. Oraya pişirmek istediğiniz yemeği yazdığınız zaman size yapay zeka o ürünün tarifini yapıyor ve o üründe kullanılması gereken malzemeleri de bir sepete atıyor, hangisinden ne kadar kullanmanız gerektiği. Yine hızlı bir şekilde o ürünün alışverişini, o menünün alışverişini de yapabiliyorsunuz.
Orçun Bey, çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.